Susamış Karga Masalı. Sıcak bir yaz günüydü. Karga çok susamıştı. Su bulmak için havalandı. Evlerin, tarlaların ve ağaçların üzerinden uçtu. Ama su bulamadı. Uzun bir süre sonra bir çiftliğe vardı. Nihayet çiftlikteki ağaçlardan birinin altında bir sürahi su gördü. Karga, sıcak yaz gününde su bulabildiği için çok mutlu oldu. Hemen kanatlarını çırpıp ağaca doğru süzüldü ve yere indi. Hızlıca sürahiye doğru gidip sürahinin içine baktı. Sürahide az su vardı. Karga gagasını sürahinin içine soktu. Ama suya ulaşamadı. Çünkü su seviyesi düşüktü ve sürahinin dar ağzı karganın suya erişmesini engelliyordu. Karga hayal kırıklığına uğradı. Gerçekten çok susamıştı ve fena halde su içmeye ihtiyacı vardı. Vazgeçebilir veya su aramak için başka bir çiftliğe uçabilirdi. Ama yapmadı. Bunun yerine etrafına baktı ve başka ne yapabilirim diye düşündü. Çiftlikte çakıl taşları olduğunu gördü ve aklına harika bir fikir geldi. Bir çakıl taşı aldı ve sürahinin içine koydu. Bir çakıl daha, bir çakıl daha derken çakıl taşlarını sürahiye doldurdu. Karga, çakıl taşı ekledikçe su seviyesi sürahinin ağzına kadar geldi. Karga suyu içti ve mutlu oldu.